Gibi adamsın ya.
Vallahi.
Dökme, dökme. O biraz hava yapmasını yeni şeylerini değiştirdik de. Contalarını hepsini yeni değiştirdik.
Abi yardım etsene.
Güzel. Hava yapmasın.
Abi yardım et.
Edeyim mi?
Bükme.
Ha? Gavur ne icat yapmış be?
Vallahi.
Bazı bak kafasını bu tarafa çevirmese dökmez de hiç dökmez ha. Sana biraz yakın tutsa hiç dökmez.
Yok yok.
Sıçramasın diye uzak tutuyorsun ha.
Hiç şey olmaz.
Gavur güzel yapmış ama boş ver. Dökme. <laughs> Tebrik ederim. Onu göbeğin üstüne koy Memo. Oldu mu?
Göbeğin büyüktür. Göbeğin üstüne koy ki.
Ulan göbek mi kaldı bende?
Bağla göbeği anladın mı?
Bu serpme değil mi?
Bu serpme.
He.
Aa, bundan da su geldi. O serpme, bu sürtme.
İkinci el atıyorum abi.
Mehmet abim ikinci ele geçti.
İ ikinci ele mi geçti?
İkinci ele geçti.
He.
Bak hiç ikinci ele dökmüyor ha.
İkinci ele dökmez.
Etmez.
Kepçe operatörü gibi adam bu.
Niye döksün ki?
O dökse demek ki bitmişiz. Makine hava yapılmasa olur. Tamam çocuğum, tamam.